<clears throat> Merhabalar. Ben Ömer Faruk. Videoma hoş geldiniz. Ben bir videomda yüzümü göstereceğimi söylemiştim 25 abone olduğumda. Ve 25 abone olduk. O gün geldi. Bugüne kadar sadece o videomda benim sadece gözlerimi gördünüz. Yani bu geri kalan altını görmediniz derim. Şurada neyse. <laughs> İfşalarına kaç kaldı. Onu görmediniz yüzümü. Şimdi o gün geldi. Neyse bir şey olmadan da fark etmez. Yüzümü göstereceğim. Göstermeden önce lütfen aga like at, abone ol. Niye yapıyorsun? Like atıp abone ol. Lütfen yorum da atın. Bugün 1 Mayıs. Emekçiler Günü hayırlı olsun. Kutlu olsun. Evet arkadaşlar. Gösteriyorum. Bir de gözlük takmaya başladım ben. Ama gözlüğümü çıkardım. Çünkü nefes alırken gözlüğüm buharlaşıyor. Hiçbir şey görmüyorum. Bak camda da çok kirlenmiş. Ben de bunu nohut yiyorum. Yüzümü çıkardım göster. Evet arkadaşlar. Gösteriyorum. Evet. Allah dur kameraya. Açtım. Lan. Arkadaşlar bekleyin. Yüzümü tekrardan kapatmam lazım. Ya ama gösteriyorum. Aslında ya. Evet. Bu benim. Benim. Ömer Faruk. Yüzüm böyle. 30 abone olduğumuzda bilmiyorum. Ama 30 abone olduğumuzda soru cevap yapacağım. Hatta bir tane gönder attım. Soru cevap yapacağım. Yorum yazın diye. Soru yazın. Kimse yorum sorun. Sorumu oraya yazmayın. Çok üzüldüm. Bunu shorts videoda atacağım. Yani.
Ne yapayım? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık webcam'li videolar gelebilir. Gelebilir. Gelecek zaten. Ne diyeyim? Yani. Bay bay. Bay bay.